Selamlar gençler. Çok güzel bir ilanla birlikteyim. Çok keyifliyim açıkçası ve her geçen gün biraz daha aslında ulaşmak istediğimiz noktaya ulaştığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir işverenle tanıştık. Kaynakçı arıyor ve bütün danışmanlık bedelini ben ödeyeceğim dedi. Çok kaliteli bir adam. Çok kaliteli bir iş yeri. Ben hatta konuşurken iş yerinden birkaç fotoğraf, yapılan işlerden birkaç fotoğraf şuralara koyarım. Videonun ilerleyen dakikalarında görürsünüz. Bu işleri yapabilecek arkadaşlar arıyoruz. Yaptığı işlerin fotoğrafını, videosunu atabilecek arkadaşlar arıyoruz. Hızlıca işlemlerini yapacağız. Süreç nasıl işleyecek? Yaptığınız fotoğrafları, videoları bize göndereceksiniz. Biz bunları işverenle paylaşacağız CV'nizle birlikte. Sonrasında onların arasından işverenimiz seçim yapacak. Sonra sizi işverenle görüntülü görüştüreceğiz. Anlaştığı arkadaşları da hızlıca Almanya'ya paket yapacağız. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bugüne kadar benim gördüğüm temiz, düzenli iş yeri. Yani hani sanki kaynak yapılan bir yer değil de pastane gibi. Yani böyle çok muntazam ya. Çok güzel. Hatta bununla ilgili de ben hani işverene ya ben daha önce bir sürü işverenle görüştüm Almanya'da yüzlerce ama bugüne kadar bu kadar temiz bir iş yeri görmedim dedim. O da çok naif bir şekilde ki bu da onun kalitesini gösteriyor. Bu benim değil arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın başarısı dedi. Ki bana kalırsa bu aslında kurumu idare eden kişinin başarısıdır. Çünkü bu tarz kurumlarda kurumun başındaki kişinin şekline, kültürüne, ahlakına, iş anlayışına bürünür. Kendi kurumumdan da hep onu biliyorum. Yani siz nasılsanız sizin çalışma arkadaşlarınız da o şekilde olur. Onları benimser. Çalışma yerine geliş saatinden yapılan işin temizliğine kadar hep o kurumun başındaki adamın yansımasıdır aslında kurum. O yüzden ayrıca buradan bir kez daha takdir ve tebrik ediyorum. Haddim olmadan tabii ama yani mükemmel. Yani ben böyle baktım, wow dedim yani. Hani burası mı çalışılan yer? Kocaman devasa bir yer. Tertemiz, çıncık gibi birkaç fotoğraf paylaşacağım dediğim gibi. İş yerine ait görselleri şuralara bir yere koyarım ben konuşurken. Dün yaptığımız sohbette yine dediğim gibi çok böyle hani hep bazen şey tartışıyoruz ya sizinle. İşte buradan Türkiye'den Almanya'ya giden ve sonrasında Almanlaşan, hani Hans Ahmet olan arkadaşların yanı sıra aynı zamanda geldiği yeri unutmamış ve Türkiye'de yaşananlara vakıf bilen insanlar da var orada. Bu işverenimiz gibi ve hocam dedi oradaki insanlar zaten zor durumda. Onlardan bir şey talep etmenizi istemiyorum. Eğer gerçekten bu işi yapabildiğini düşünen arkadaşlarımız varsa ben danışmanlık bedelini kendim ödemeye hazırım. Onunla ilgili bir problem yok. Faturamı kesersiniz, ben de ödememi yaparım şeklinde mutabık kaldık.
İşin detaylarından bahsedeceğim size biraz. Web sitesine ilanı girdim bu arada. Ufak tefek bazı bir iki değişiklik daha yapabilirim muhtemelen videodan sonra. Ama ortalama detaylarımız bu şekilde. Buradan ben size aktarayım. Yine kendiniz web sitesine girdiğinizde ilanı rahatlıkla okuyabilirsiniz. Şimdi bize ne lazım? Bize alüminyum, demir, saç ve birçok farklı materyali kaynak yapabilecek, düzgün kaynak yapabilecek, işinin ehli arkadaşlar lazım. Her sabah saat 7'de işbaşı yapılıyor. 6.50'de iş yerinde olmanız gerekiyor ve 7'de işbaşı yapılıyor dendi. 9'da 15 dakikalık bir kahvaltı molamız var diyor işverenim. 12.31 arası öğle yemeği molamız var. Almanya'da şöyle bir sistem var arkadaşlar. Sadece bu iş yeri için geçerli değil. Bütün iş yerlerinde böyle. Giderken iş yerine yemeğinizi kendiniz birlikte götürüyorsunuz ve orada yiyorsunuz. Bu iş yerinde şöyle bir şey var. Eğer hafta sonu çalışma olursa ya da bayram günlerinde, ekstra günlerde mesai yapmanız gerekirse o zaman işveren sizin yemeğinizi kendisi karşılıyor. İş yerine çok yakın bir mesafede aynı zamanda bir konaklama yeriniz var. Bunun için sizden aylık 250 euro civarında bir ödeme talep ediliyor. Artı bir de iş kıyafetleri var. Bunun için de aylık ortalama 30 euro civarında bir kesinti yapılıyor. Başlangıç ücreti ortalama 17-18 euro brüt maaş bandında ama bu rakam 20'lere, 22'lere, 23'lere, 24'lere hatta 25'lere dahi çıkabilir. Bu tamamen sizin tecrübenizle alakalı, işi ne kadar iyi bildiğinizle alakalı, ne kadar iyi iş çıkardığınızla alakalı aslında. Ki bu konuda ben de işverene hak veriyorum. Çünkü bugün ben kaynak işinden anlıyorum, ben çok iyi kaynak yapıyorum diyenle bu işi gerçekten yapabilen arasında çok ciddi fark var. Yani mesele bunu sadece dile getirmek değil, aynı zamanda bunu gösterebilmek. Hani şey deriz ya, aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yaptığınız işle kendinizi kanıtlamanız gerekiyor. Tecrübeli arkadaşlar arıyoruz. Yaptığınız işle ilgili fotoğraf ve video paylaşmanızı istiyoruz. Paylaştığınız fotoğraf ve videoları bize göndermenizi istiyoruz. Ben işverenin kendisi tarafından gönderilen bir fotoğrafı da yine sitedeki ilana ekledim. Oradan da aslında ne istendiğini görebilirsiniz. Böyle cıncık gibi bir kaynak yapılmış. Hani el örgüsü gibi böyle güzel bir kaynak çıkartılmış ve farklı farklı materyalleri de kaynak yapabiliyor olmanız, bununla ilgili tecrübenizin olması lazım. Bunu da size buradan söylemiş olayım. Bu tarz ilanlar geldiğinde ben inanılmaz keyif alıyorum. Çok da mutlu oluyorum açıkçası. Çünkü benim gönderecek adam sayım artıyor, seçeneğim artıyor. Çünkü işverenimizin de dediği gibi buradan gitmek isteyen ama maddi olarak buna gücü yetmeyen ama bu işte tecrübeli arkadaşlar da bu ilanlara ne yapabiliyorlar? Başvuru yapabiliyorlar. Gönül ister ki buna benzer yüzlerce ilan olsun. Ve biz açıkçası işletme olarak, kurum olarak bundan inanılmaz mutluluk duyuyoruz. Bu tarz ilanlar geldiğinde web sitesinde buna benzer birkaç ilanımız daha var.
Dediğim gibi daha önce de söyledim. Bazı ilanlar 3 lira, bazı ilanlar 5 lira, bazı ilanlar 7 lira. Bu işin kimden geldiğine göre değişiyor. Aracıdan, aracının aracısından vesaire. İşin kimden geldiğine göre o fiyat baremi de değişiyor. Biz elimizden geldiğince size karşı şeffaf olmaya devam edeceğiz. Ben her detayı mümkün mertebe size aktarmaya, anlatmaya, doğru bir şekilde bilgi vermeye çalışıyorum. Web sitesine birkaç ilan daha gireceğim. Özellikle Litvanya ile ilgili açıkçası daha önce çalışmadım. Bunu daha önce söyledim. Tır şoförü ihtiyacı var. Bununla da ilgili çok fazla mesaj geliyor. Bugün web sitesine onunla da ilgili bir ilan gireceğim. Yine aynı zamanda o ilana başvuru yapmak isteyen arkadaşlarım da ilana başvuru yapıp CV bırakabilirler. CV'leri inceledikten sonra gitmek isteyen arkadaşlarla ilgili biz de ona göre bir yol çizeceğiz hem onlara hem kendimize. Artı bir de videoyu bitirmeden önce İngiltere konusuna bir aydınlık getireyim. Sonrasında videoyu bitirelim. Biliyorsunuz İngiltere ile ilgili bir anlaşma yaptık. Henüz İngiltere'ye daha önce hiç çalışmadım. Çalışmayı çok istiyorum. Ama dediğim gibi yine bu konuda da temkinli hareket etmeye çalışıyorum. Yaklaşık 4 arkadaşla ilgili anlaştık. Cüzi ödemeler yaptılar. 9500 lira bandında kişi başı. Ailesi olanlar artı 7000 7000 şeklinde. Bunlar genel evrak işleri içindi. Bütün ödemeyi vize çıktıktan sonra yapacaklar. Benim tercihim bu işle ilgili vizenin çıktıktan sonra başka alım yapılacaksa yapılması. Çünkü dediğim gibi tamam işte tanıştığım arkadaş çok samimi dostumun arkadaşı. Onunla ilgili problemimiz yok. Ama işleyişi görmeden çok daha fazla hareket etmek istemiyorum açıkçası. İş bir olsun, işlemler bir ilerlesin, işlemlerin bir ilerlediğinden emin olalım. Sizin de bizim de içimiz rahat olsun. O şekilde ilerleyelim istiyorum. Yoksa bugün ilan girmekte bir şey yok. Yani 100 tane ilan da girilebilir bununla ilgili. O problem değil. Burada asıl mesele gerçekten iyi işverenlerin olduğu ve gerçekten vize işlemlerinin sağlıklı bir şekilde ilerlediğinden emin olmak. Ondan emin olursak gerisi zaten çözülür. Problem yok. Farklı farklı ülkelerle ilgili görüşmelerim de devam ediyor. Geldikçe sizi hem YouTube'dan hem Instagram'dan bilgilendirmeye devam edeceğim. Videoyu bitirmeden önce işverenimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, altına yorum yazıyoruz ve bilgi güçtür demeyi unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.